Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tarhana çorbası. Evde kolaylıkla bulunabilen malzemelerle tarhana çorbası nasıl yapılır? Buyurun birlikte yapalım. Öncelikle iki tane orta boy soğanı doğradım. Uygun bir tencereye aldım. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyerek kavurmaya başlıyorum. Soğanlar hafifçe kavrulduktan sonra iki adet kapya biber ve iki adet yeşil biberi ekleyerek kavurmaya devam edelim. bir yemek kaşığı tereyağı ekleyerek kavurmaya devam edelim. bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekliyorum. Siz dilerseniz yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası olarak kullanabilirsiniz. Yemeklik doğradığım dört tane domatesi de ekleyerek kavurmaya devam ediyorum. dört diş sarımsak ekliyorum. Siz dilerseniz çorbanın pişmesine yakın da ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı un ekleyerek kavurmaya devam edelim. Bütün malzemeler kavrulduktan sonra bir su bardağı yoğurt ekleyerek bir dakika daha kavurmaya devam edelim. Bütün malzemeleri açıklamalar kısmına ayrıntılı bir şekilde bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Çorbaya yoğurt eklediğimiz zaman kesinlikle çorbada kesilme falan olmuyor arkadaşlar. Gayet güzel bir kıvam oluyor. Bu tarifle herkes evde yaş tarhana çorbasını rahatlıkla yapabilir. bir dakika kadar kavurduktan sonra bir buçuk litre su ekliyorum. Su yerine tavuk veya et suyu da kullanılabilir. Güzelce karıştıralım ve on beş yirmi dakika kadar pişirmeye bırakalım.
Çorbam pişti sayılır. Bu sırada baharatlarını ekliyorum. Baharatlarıyla da bir iki dakika kadar kaynattıktan sonra blenderdan geçireceğiz. Baharat olarak bolca nane, kekik, kimyon, kırmızı toz biber kullandım. Evet, çorbam pişti. Blenderdan geçirdim ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Artık çorbamın altını kapatıyorum ve servise hazırlıyorum. Nefis bir çorba, mutlaka denemelisiniz. İftar sofralarına da eminim ki çok yakışacak. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.